Senin gibi böyle durmasını istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Gökçe'ye çok büyük bir sürpriz olacak da.
Minnoş.
Uzun boylu ha. Bayağı uzunsun kız. Baksana.
Aralarından hani en küçüğünü seçmeye çalışmıştın?
Küçük boylu. Ama uzun. En küçüğü bu işte. Allah Allah. Ya yesene kuş. Hı. Ye adam gibi şuradan. Bir dakika, kalçasını sallıyormuş gibi geldi. Gel.
Geçsene şuraya.
Çok yumuşakmış. Neydi? A, gagasını şey yaptı da.
Adın ne ya senin? Adın ne olsun ya senin?
Keşke bisikletimizi veya patenimizi getirseydik.
Bisikletimizi zaten getirdik. O Ceyda ablanın valla. Kuracaksın, o kırsın.
Hayır, o benim. Kendime özel aldım.
<laughs>
Ben kayısıdan nefret ederim. Çocuğun her tarafını neye bulamışsın?
Çocuk peşin aldı. Çocuk demeyelim de.
Küçük.
Ya bir sus, susmak bilmedi ya.
Ya şunu
<laughs> Limonla mavi şey böyle yapıyordum da parmağıma gelmesi için. Çöp yiyor.
Hayır, çöp yeme. Yeme, zararlı bak.
Ya ne çöpü, bırakın, karışmayın.
Elle. Çocuk kiraz çöpü yiyor.
Annem.
Bakma. Cik cik.
Cik cik olmasın ya. Cik cik böyle.
Peki ya civcive ne dersiniz? <laughs>
Bak dokunmayın artık. Bırakın. Siz kirazınızı yiyin hadi.
Yemiyoruz ki. Baba biliyor musun? Serra e, ailesinin bütün telefonundan her videomuzu beğenmeye çalışıyormuş. Bacaklarını ayırma şurada. Ya burada yemin var. İnat etti, onu yiyeceğim. Tamam gel şunu ye. Aslında çöp yemesine alıştırmamak lazım.
Ya bunları yer zaten Ceyda, sen karışma.
Ha.
Anladın mı?
Ne yiyeceğini biliyor mu?
Ne yiyeceğini bilir o, sen karışma. Şimdi su içiyor mesela.
Islak yerde adam yirmi lirayla.
Susamış bak. Adam orada susuz mu bırakmış acaba?
Yemlerini, yemleri hiç bırakmamıştı orada. Uf, aç kalıyor ya. Kurban oldu.
Şuraya biraz döksene Elif. Şuraya dök. Tamam yeterli.
Baba oraya gitmeyelim. Her gün oraya gidiyor. Parkta oynayalım. Küçük. Adın ne olsun kız senin? Su tekmelenir mi? Bayağı bir afacan mı çıktı?
Tatlı ama yaramaz. Afacan. Ay su içisin senin. Kargara yapar gibi içiyorlar. Şimdi yüzümü alayım da. Benim Elif, benim suyumu ne yaptın sen?
Bunlar çekiyor musun cidden?
Benim suyumu ha. Kaskın arkasında görememişim. Tamam, burası uygunmuş, düşmüyormuş. Da. Mış, mış, da. Da da. Mış, mış. Hı hı. Çocuk yok. Yazık, hepsi okula gidiyor. <laughs> Baba, burada genellikle gençler var. Çünkü Abdullah Gül Üniversitesi var ya. Baba, Abdullah Gül Üniversitesi'nden sonra nereyi seviyorsun sen?
Talas'taki yer vardı ya, Erguvan. Orası da güzel.
Ondan sonra? Hayır. O bir de içecekti. Abi şurada. <clears throat> Yuh. Ver.
Agü agü. Açma.
Artık çok geç.
Açma!
Değilmiş. Hadi gidelim.
Kafana göre şey yapma. Kirazı bitirin de gidelim hadi. Su içiyor bu, biraz bekleyelim ya. Biraz daha su dök Ceylan.
Su içene yılan bildi. <laughs> Su, su bitti yavrum.
O kapakla bir koysana. Kapağın içine koy.
Çok merak.
Yanına koy.
Beleş. Ay beleş diyorum ya.
Yanı burası mı?
<laughs> İsmi ya. Satmış. Faroş.
Hı.
Finak. <laughs> Ezdi. Ee, kırmızı rengini sevmiyor.
O zaman niye vişnelerin üzerinden geçiyor?
Tü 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 tü.
Söyler misin? Ceyda kaskını çıkart. Çıkart F. Ben de en küçüğünü takıyorum ben.
Bir dakika gözlük. Fuck.
O yüzden en küçüğünü ayarladım. Şu anda bu en küçüğü. Kafası zaten buraya geçecek kadar ben onu bunu e, takmaya çalışıyorum.
Ça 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 ça.
Vazgeçiyorum. <laughs>
Limonla mavişle arkadaş edilebilir, edilebilir mi bu?
Limonla maviş saldırır mı? Limon en çok sever.
Saldırabilir.
Tamam, seni limonla mavişe vermiyoruz.
Hadi baba gidelim.
Baba bir de e, isimsiz olan arkadaş.